Yuki sen neler yapıyorsun ya? Yuki bambaşka işlere girişti gençler. Kabuğundan çıktı, başka bir kabuğa giriyor. Bak bugün yine Tezak Motor'dayım. Bunu zaten modelin geleceğini biliyordum da gelmiş. Valla Türkiye'de başka hiçbir bayide de yok herhalde. Bir ilanlara baktım sahibinden de. Sadece Tezak Motor'da gördüm bunun satış ilanını. Başka kimse de yok. Gençler bu Yuki Imola yüz yirmi beş. Bu bir acayip bir scooter. Ee, spor scooter. Yani buna böyle şey gibi biniyorsun ya, süper sport falan gibi bineceksin herhalde. Ben racing falan gibi bineceksin. Baksanıza mesela arka selesi. Ee, çok çok değişik, değişik, e, enteresan bir model Yuki. Bu Mojito'dan sonra bir de bunu getirdi. Daha önce zaten biliyorsunuz T on bir, T dokuzları falan getirmişti, iki yüz elli yüz yirmi beş C C. Şimdi gelin şuna bir atlayalım. Bu daha sıfır bir motor. Bunun e, sarısı var, siyahı var. Bir de böyle kan kırmızısı var. Şimdi gidelim şu bizim meşhur parka da ben şu hem yolda gidişine bakalım hem de ee, anlatayım ben size. Çok değişik, enteresan. Mojito'da kullandıkları anahtarsız çalıştırma ve anahtarlı çalıştırma olayını bunda da koymuşlar. Basıyoruz. Enjeksiyonlu tabii bu. Bakalım nasıl gidecek. Değişik, enteresan bir scooter. Yani selesi de yüksek. Ben daha önce bu tarz bir scooter kimde gördüm diye düşünüyorum. Belki e, marka aklıma gelmedi ya. Kimde vardı ki böyle bir scooter? Vardı yani, bir Avrupalı bir markada böyle bir scooter hatırlıyorum. Bir de şu Italjet var. Hiç e, bayilerde falan hiç görmediğim Italjet. Onun gibi enteresan şekil olarak yani bayağı spor scooter bu. Sport scooter. Önü kısa. Ön çok kısa geliyor. Şeyler gibi değil. Öbür scooterlar gibi değil. Ama oturuşu falan güzel. Selesi güzel. Böyle kavruyor sizi. Zaten biraz önce gördünüz değil mi seleyi? Ee, iki parçalı. Aslında tek parça da oturma kısmı iki parçalı. Artçı için. Zaten arkanıza artçı alsanız bunda bayağı racing gibi gidersiniz yani. Çanta falan şu an için orijinal haliyle arka çanta takma durumu da söz konusu değil gibi görünüyor. Selesinin altında göstereceğim. O da ufak. Yani bu böyle hakikaten e, şey tek kişilik bir scooter olmuş. Değişik üç parçalı bir göstergesi var. Onların hepsini şimdi size tanıtacağım. Şu gidişine falan bir bakalım.
yüz yirmi beş C C gençler bu. Enjeksiyonlu olduğunu zaten söylememe gerek yok. Euro beş olduğunu da söylememe gerek yok değil mi? Zaten artık şey getiremiyorlar. Yani, e, Euro dört falan yeni modellerde kalmadı. Hepsinin Euro beş olma zorunluluğu artık var. E, sele yüksek. Şöyle duralım. Bir takım enteresan şeyler de gördüm. Bak şimdi anlatacağım. Ben bulamadım. Neyse onu parkta anlatırım size. Gidişine bir bakalım şunu. Yani, e, güzel kalkıyor ama şey gibi böyle bir yarışma. Tabii ki yüz yirmi beş C C sonuçta. dokuz, e, yaklaşık dokuz beygir, dokuz nokta bir Newton metre torka sahip. Hani böyle şey gibi yapıştırmaz sizi bir <laughs> atıyorum ne bileyim bir binarar gibi falan <laughs> yapıştırmaz tabii de. E, şey güzel gidişi var ya. Ve şeyi, e, süspansiyonu falan da rahat. Selesi çok hoşuma gitti. Böyle kavruyor sizi. Güzel gidişi. Yani böyle ok gibi fırlamıyor ama, e, tatmin edici, akıcı bir, e, performansı var motorun. Ayağımı tam ayarlamamışım. Şuradan, ben bu aynayı niye bu kadar dışarı çekmişim? Şuradan yine bizim meşhur parka bir girelim. Orada ben size anlatacağım. Her zamanki yerimize de gelelim şöyle. Hop hop. Evet. Şöyle dönelim. Enteresan, enteresan. Yani mevcut, size şöyle söyleyeyim. Mevcut, e, Türkiye'de satılan mevcut sıfır kilometreler içerisinde pek eşi benzeri olmayan bir model bu. Neyse gençler, e, hem ezan okunuyor, onu bir bekleyelim. Ben de hep ezana denk geliyorum burada, enteresan. Şu kaskı falan çıkarayım, hemen geliyorum. Evet, soyundum, dökündüm, geldim. Soyundum, dökündüm dedim de şurada kaskı çıkardık. Yuki Imola yüz yirmi beş. Acayip bir şey. Yani spor, spor scooter abi bu. Başka hiçbir e, tanımda bulunamıyorum. Yani baya böyle nasıl diyeyim size, tek kişilik spor scooter. Çıplak. Bir yani grenaj olmasa naked olacak yani, öyle diyeyim. Şöyle size bir özelliklerinden bahsedeyim. yüz yirmi beş C C enjeksiyonlu, e, çok yüksek ihtimal Euro beş motorlu, e, yaklaşık dokuz beygirlik motor gücü var. dokuz nokta bir Newton metre torka sahip bir motoru var. Motor hakkında konuşurken biraz önce Tezak Motor'da ustayla da, e, şimdi bunun aküsünü falan takarken oranın ustasıyla da konuşuyordum.
Üzerinde böyle S Y M motoru takıldığı hissi ve kanaati oluştu bizde. Yani bunun motor bloğunu belki bir ihtimal S Y M'den almış olabilir şirket. Yani Yuki değil. Bunu, bunu bir şirket yapıyor. Bakayım ismini cismini görebilecek miyim? Bunlar çünkü burada montajlanmıyor gençler. Çin'den geliyor. Direkt böyle kasanın içerisinde gördüm hatta ön lastiği falan sökük yani kasanın içine oturtmuşlar. Orada bir miktar montajı bayide yapılıyor ve satışa sunuluyor. Yani bunlar şey montajlar falan Çin'de. Şimdi Yuki Çin'de bir menba bulmuş. Yani bir şirket bulmuş. Bunları yapan bir firma, bir marka. O, o T dokuz, T on birleri de mi aynı yerden alıyorlar bilmiyorum ama bunlar şey gençler, Çin o kalitesiz Çin grubu sınıfı değil. Bakın onu size söyleyeyim. Şimdi bana diyeceksiniz ki abi bu sağlam mı? Ee, parçalarını inceliyorum. Üzerindeki bazı parçalar mesela klasik Çinli. Bazı parçaların hiç alakası yok Çin'le. Yani üst kalite. Yani şu mesela şu egzoza bakıyorum. Normal bildiğimiz o Çinli egzozu değil bu. Bu, bu şey e, şu ne bileyim bu grenaja bakıyorum, bu stoplara, sinyallere bakıyorum, şu arka artçı için tutma yerleri. Ya demin seleyi açtım kapattım. Sele hani Çin'de böyle bastırırsın bastırırsın kapanmaz ya. Böyle çıt diye oturuveriyor yerine ya. Bak göstereyim size. Açayım. Açtım. Dur elimle tutmam gerekiyor. Bir dakika bekleyin. Açıyorum. Şimdi bak açtım. Seleyi açtım, tamam mı? Seleyi bıraktığım an tık gitti. Sanki böyle mıknatıs varmış gibi. Müthiş güzel bir sele döşemesi yapmıştır. Bu, bugüne kadar hiçbir Çinli'de görmediğim bir sele döşemesi var abi bunda. Böyle nasıl diyeyim ya, süet, süet güderi gibi böyle e, çok çok şey e, detayları falan çok güzel kaliteli dikişleri mikişleri mesela. Sele açmış abi. Bu Çinli bir sele değil. Yani onu söyleyeyim size. Bu tek parça bir sele. Bu artçının oturma yeri dedim ya, bu Racing gibi bir motor yani. E, daha yüksek yapmışlar. E, tutunma yerlerini yapmışlar. Arka çanta demiri yok. Yani buna arka çanta takmak biraz nasıl olur bilemiyorum. Neyse bak biz aslında videonun ortasında anlatacağım şeyleri başında anlatıyorum. Dedim ya bazı parçalarına bakıyorsun Çinli. Şu önden mesela Motolux Rossi R S'yi andıran bir hali var. Acaba onun farlarını mı kullandılar diye bakıyorum. Yani çok benziyor mesela. Böyle mercekli led farlar yapmışlar. E, muhtemelen şunların içerisinde de şeyler, şeritler vardır yanan. Şimdi tam güneşe karşı koydum motoru, e, yaksam görünür mü görünmez mi bilmiyorum. Tamamen led aydınlatma gençler. Onu söylemiş olayım. Arka aydınlatmasını da göstereyim. Zaten şurada böyle kıpkırmızı yanan. Dur bakayım çevireyim. Görünecek mi? Hatta çalıştırayım. Çok enjeksiyon bir çalışsın bakayım.
Çalıştı. Böyle şey gibi, böyle bir Avrupalı Japon egzoz sesi var gibi. Bak şu arka stop size bir göstereyim bakayım görünecek mi? Böyle yuvarlak kıpkırmızı bir arkada şey var. Sinyali de açayım. Dörtlüsü yok ama bir tek sinyalini açayım göstereyim size. L E D sinyaller. Şu çok böyle stil olarak çok değişik. Yani diyorum ya, acayip bir spor havası var bu motorda. Önden de göstereyim ne kadar görünürse artık bu güneşte. Farlar görünür mü görünmez mi? Bak mercek var. E, azıcık görünüyormuş. Yan sinyalleri de burada. Bunların hepsi L E D, L E D, L E D. Şunların da yanan şeritler olduğunu zaten söylemiştim size. Kaşlı. Ee, baykuşa benzeyen bir kafası var. İşte böylece farlarını da size göstermiş oldum. Hatta uzundan da yakalım. Şuradan. Ee, ikisi aynı anda yanmıyor. Uzunlar, yani şu dış iki tanesi uzun, iç iki tanesi kısa. Ee, ama çift farlı. İki tarafta da çift. Gece aydınlatmasını görmemiz zaten mümkün değil. Şu anda gündüz olduğu için. Motor kapatalım. Çıt, çıt, çıt. Duyuyorsunuz değil mi? Uyarı sesi de var. Sinyalin uyarı sesi. Hazır. Demeyeyim, şunu kapatayım da gürültü yapmasın. Göstergeleri göstereyim. Böyle bir selamlaması var. Sinyalini kapatalım. Şimdi ortası hız göstergesi. Analog. Şurada motor ikaz ışığı yanıyor. Görebildiğiniz kadar. Bu sağdaki dijital e, L C D mi? Artık L C D diyelim. Dijital ekranda üstte akü voltajını gösteriyor. Altta total kilometresi var. Sol tarafta da benzin göstergesi var. Ve altında trip metre, günlük sayacı var. Yalnız demin yolda gelirken dedim ya, enteresan bir şey ben bulamadım diye. Şu günlük sayacı sıfırlayabilmek için bir düğme görmüyorum. Yani bunun adı normalde hani günlük sayacın amacı bunu sıfırlarsın. E, gideceğim mesafe ölçersin. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Bir düğme yok. Enteresan. Nasıl sıfırlanıyor acaba? Çok merak ediyorum. Ekrana mı basıyoruz? Yok. Neyse, benim aklım ermedi gençler o işe. Yani değişik, enteresan bir olay. Ee, spor bir göstergesi var. Böyle üç parça. Ve ortası analog. Dediğim gibi sağdaki ve soldakilerde dijital göstergeler. Kontağı kapatalım. Yine klasik her scooter'da olduğu gibi gidon kontrolleri, uzun kısa far, sinyal, korna. Korna nasılmış? Teklidir. Bakalım. Tekli bir kornası var. Burada ateşleme kesici var. Altında da marş düğmesi var gençler. Aynalar kuyruklu. Aynalar güzel. Bak şöyle bayıldığım kuyruklu aynalar. Hatta ben şu, şu taraftakini biraz fazla dışarı açmışım ama rahat görüyorsun mesela. Kör noktanı falan öldüren e, bir şeyi var. Şimdi on üç inç jantları var. C S T marka.
Geçen videoda da bahsetmiştim. Mojito'da da C S T var. C S T Çinli'nin iyisidir. Naylon lastik ama bakayım kaçmış bunlar? yüz yirmi altmış on üç galiba önde. Tam bakayım bakayım şuradan, evet. yüz yirmi altmış on üç önde var. on üç inç jant. Ön disk fren zaten ve kombine olduğunu da görüyorsunuz. A B S o olmadığı anlaşılıyor. Hiçbir yerinde A B S ibaresi zaten görmedim. Ama kombinesi var. Şu iki hortum kombine olduğunu gösteriyor. Arkaya sıktığın zaman öne de e, fren tatbik eder. Arkada da yüz otuz altmış on üç galiba. Çevirelim bakalım. Arkada ne varmış? Naylon yazdı zaten. yüz otuz altmış on üç gençler. Yani ön arka on üç inç jant. Önde yüz yirmi altmış on üç. Arkada biraz daha geniş tabanlı yüz otuz altmış on üç jant var. Arkada disk fren. Bak şuradan göstereyim. Arkası da disk fren. Dedim ya, motor bloğunun S H M'den geldiği gibi bir his var. Şu parçalara bakıyorum. Bunlar da mesela o klasik Çinli değil. Şu hava filtresinin kapağı, varyatörün kapağı. Bunlar mesela böyle çok üst kalite parçalar kullanılmış. Zaten artık e, granaj kalitesinin e, şöyle söyleyeyim size. Çinlilerin de granaj kalitesinin Avrupalılardan, Japonlardan çok çok büyük farkı kalmadı gençler. Onu da söyleyeyim. Yani hepsi sağlam. O konuda e, benim artık bir şüphem yok. Sadece işte içindeki şurada bir iplik toz bir şey parçası var. Şunu atalım. Sadece işte metal kalitesi benim e, umurumda. Yoksa plastiği Japon'u da devirsen çizersin bunu da. Ama bunların artık plastik kaliteleri şey eskisi gibi değil. Şurası da plastik gençler. Alüminyum görünümlü olmasına rağmen elimle değiyorum. Plastik hissi var bunda da. Arka yolcu için pegler yapmışlar. E, gayet sağlam görünümlü. Taş gibi bak mesela şu parça da hiç Çinli parçası değil. Yani motorun bazı parçaları Avrupa'yı, Japon vari. Bazı parçaları klasik bildiğimiz Çinli. Daha amortisörlerin üzerinde de hala şey var. Naylonları var. Bunları çıkarmadık. Bakayım ayarlı mıymış? Ayarlı olabilir. Şu naylondan dolayı göremiyorum ama ayarlı, evet, ayarlanabilir amortisörler var. Çift amortisör gençler. Arkası gördüğünüz gibi. Enjeksiyon olduğunu zaten söylemiştim. Ee, yüz yirmi bir kiloda ağırlığı var galiba. Yani öyle çok çok şey değil. Şu şase bak, şu kapak düşecek. Şunu ben bir sel altına koyayım da. Neme lazım. Pardon gençler. Bir dakika müsaade edin bana. Heh. O şeyin kapağını takıyorlar montajda. Düşmesin diye, düşebilir. Kapatıyorum. Sel altında açmışken göstereyim. Ufak, çok ufak sel altı. Yani benim çantamı dahi almadı. Zaten dedik ya spor scooter yani bu. Bayağı bildiğin spor scooter. Ee, bagaj konusunda fakir. Onu söyleyeyim. Bakın benzin deposu kapağı da normal metal koyarlar Çin, Çinliler. Bunda böyle plastik güzel bir kapak var. dört buçuk litrelik bir, bak nasıl kapanıyor bak seyret. Bak.
Bak hiç. Tık, bitti. Hiç öyle zorlamaya falan gerek yok. Şu mekanizmayı bile çok güzel yapmışlar yani. dört buçuk litrelik galiba, verilerinde öyle yazıyor. Benzin deposu var. Ama tahmin ediyorum zaten yüz kilometrede üç litre falan yakacaktır. O civarda bir sarfiyatı olacaktır. Onu şimdi ölçmemiz mümkün değil. Hava soğutmalı gençler. Söylememe gerek yok. Ee, şu da bilmeyenler için söyleyeyim. Oksijen sensörüdür. Bunun enjeksiyonlu olduğunu oradan anlarsınız. Zaten görünüyor. Karbüratör yok. Ee, şu, şu kısımlar Çinli değil. Onu da söyleyeyim size. Ee, bak burada mesela rüzgar kesici böyle kanatlar yapmışlar. Ee, biraz iner binerken ayaklarınıza dikkat etmeniz lazım. Ona alışmak lazım mesela bu motorda. Normal düz bir ayak basma yeri yok bunda. Şurada bir göz var. Bu neymiş? Ee, içinde bir takım elektronik bir şeyler var. Yani öyle bir eşya koyma kapağı değil bu. Ha, tahmin ediyorum bilgisayara bağlama soketidir şu. Ee, öyle anlaşılıyor. Bu tahmin ediyorum bilgisayara bağlama soketi. Yani arıza kodlarını falan şunu bunu silebilmek için. Kapatalım. Bunu da kapatalım. Herhangi bir saklama gözü yok buralarda. Bakıyorum bakıyorum. Bir U S B şarj çıkışı da görmüyorum gençler. Ama yine Mojito'da olduğu gibi aynı sistem, anahtarsız çalıştırma koymuşlar. O videoyu seyretmediyseniz göstereyim. Bunun e, kumandası biraz daha farklı. Bakıyorum bir yandan da heh, şimdi açtı, görüyor musunuz? Bak iki kere bastım, şu mavi ışıkları yandı. Anahtarsız da çalıştırabiliyorsun. Şimdi göstergeler aktif hale geldi. Ondan sonra şu kapağını kapatalım. Kilide basıyorum. Kilitledi kendine. Panik düğmesine basıyorum. Acaba sinyallerimi yakıyor. Bakayım. Ben de sizinle beraber öğreniyorum. Bir şey yapmıyor. O panik düğmesi bir şey yapmıyor. Şuradan açıyoruz. Sinyalleri bir, iki kere yandı. Kontak aktif hale geldi. Şu mavi ışıkların yandı. Bu genelde on saniye içinde falan söner. Yani ne yapacaksanız o arada yapmanız gerekiyor. Yani bunu anahtarsız da kullanabiliyorsunuz. Fiziksel anahtarını kullanmadan bastın, açtın. Motor aktif hale geliyor. Şu kontak kendini yine tık kapatacak. Bekleyin. Bekle. Bekle. Ha, demek ki açık pozisyonda kapatmıyor. Şu pozisyonda şimdi kapatacak kendini. Bir yaklaşık on saniye içinde falan. Eğer hiçbir hareket yapmazsanız tık diye kendini kapatması lazım ki kapattı. Ee, güzel. Afilli bir böyle anahtarı var. Yani biraz, biraz büyük tabii de. Şu, şu siyah olan yedek anahtar galiba. Çünkü bunun içerisinde asıl anahtar da var. Görmüş olduğunuz gibi. Şu kapağı aşağı çekip, yok, yukarı çekiyormuşsunuz. Aşağı, bir dakika. Keşfediyorum gençler. Sabredin, tekerli yaptığım için. Neyse yani siz anladınız ya.
Tek elle zor yapıyorum. Yani normalde bu anahtarı da buraya kullanabiliyorsunuz. Ben şimdi açamadım. İstiyorsanız şu anahtarı kullanın. Ya da bunu şöyle kapatın. Direkt kumandayla kullanın. Basın, açsın motor. Çevirin marşı, basın gidin. <sighs> Yuki sen neler yapıyorsun? Şu an yedek anahtar çok iyi ya. Ufacık. Neyse gençler işte bak böyle. Size şöyle bir kısaca tanıtayım dedim. Bir daha göstereyim. Bildiğin bayağı spor spor scooter. Biraz böyle o şeyin havası var. Peugeot Speedfight'ın havası var biraz. Ön taraftan o farlar böyle Motor X Rossi R S'e benziyor. Ee, ama genel itibariyle şu anda Türkiye'de bu tarz bir spor scooter satan yok. Yani ben iki bin yirmi ikide ilk kez görüyorum bunu. Ondan sonracığıma fiyatını da şimdi aşağı yazıyorum gençler. Şimdi lansman fiyatları var biliyorsunuz bunda. Mojito'da da var. Onun da yüz yirmi beşi gelmiş. Ee, bir sonraki videoda yine o yüz yirmi beşi de çekebilirim. yüz yirmi beşte tanıtabilirim size. Şimdi aşağı fiyatını yazdım. Mart iki bin yirmi iki şu anda Tezak Motor'daki satış fiyatını size yazıyorum. Eğer ilgilenen olursa e, gelin Antalya'daysanız burada görün. E, diğer Türkiye'deki diğer bayilere dağılmamış olabilir hepsine. Çünkü sahibinden nokta com'da ben sadece Tezak Motor'un ilanını gördüm. Acaba bir tek onlara mı geldi? Neyse ben lafı çok uzatıyorum. Gençler şimdi ben bir giyineyim. Tekrar şöyle bir üzerine atlayalım. Tezak Motor'a geri dönelim. Bakalım biraz daha gidişine nasılmış. Giyindim geldim. Açalım kontağımızı. Şu kafama takıldı. Bu günlük sayacı nasıl sıfırlayamıyoruz anlamış değilim. Enteresan. Günlük sayaç nasıl sıfırlanmıyor? Çok enteresan. Aynamızı demin kötü ayarlamışız. Bakayım bir şey unuttuk mu? Unutmadık. Sele yüksekliği, sele biraz yüksek. seksen iki santim yazıyor galiba teknik özelliklerinde. Yani mesela geçen denediğim Mojito daha yüksek geldi bana. Bu, bu ondan biraz daha alçak gibi ama yine çok alçak değil yani selesi. Şuradan yavaşça geçelim. Yok, kalkışı falan güzel ya. Kalkışı falan güzeldir. Yani bunlar şehir içi skuterları, e, şehir içinde kullanmak için yapılmış, dizayn edilmiş. Böyle ara hızlanmaları, ilk ara hızlanmaları falan gayet iyi. Yani kullananı memnun eder. Hele bunun biraz daha motoru iyice açılsın, daha atak kalkacağından eminim. Şey dengeli de bir motor. Bir yandan da şeyin sesini duyuyorum. Hava soğutmalı ya, hava soğutma pervanesinin sesini duyuyorum.
Ya ben analog göstergeyi seviyorum. Şimdi böyle biraz bulanık gibi görünüyor. Üzerinde naylon var da gençler. Daha net görünecektir bu. Ama şey, ben analog, analoğu seviyorum ya. Kim ne derse desin. Sinyalimizi verelim. Demin şey diyordum. E, hava soğutmalı ya. Soğutma pervanesinin sesini duyuyorum ben. Uuu diye. Genelde sıvı soğutmalı motorlarda böyle bir ses gelmez de bu hava soğutmalılarda geliyor. Yo, kalkış falan gayet güzel. Tabii zorlamıyorum ben şimdi komple bunu. Yani son süresini falan zorlayıp sıkıştırmıyorum. Bak hiç e, neredeyse duracak. Ona rağmen ayakta duruyor. Dengeli bir motor yani. Gidonu da öyle çok e, aşağı sizi yatırmıyor. Ön tarafa yani yığmıyor sizi. O tarafı da güzel. Hoşuma gitti. O çünkü rahatsız eder. Gidon çok alçak oldu mu bu sefer öne doğru yığılırsınız. Yığıldığınız zaman da belli bir süre sonra belinizde, sırtınızda ağrı yaratmaya başlar. Aynalar güzel ya. Aynalardan arkayı çok güzel görüyorsun. Yani dedim ya, şu anda e, böyle türünün tek örneği gibi. Yani e, şimdi bazı seyirciler yorum yazabilirler, şey diyebilirler. Abi işte şu model var olabilir. Ben şu anda aklıma gelmiyor. Yani hala hatırlayamadım bak. N R G Piaggio'nun vardı. N R, N R G mi vardı? O ellilik tabii de. Şey. Neyse yani. Aktif satılanlar içerisinde en e, değişik olanlardan bir tanesi bu. Şöyle duralım. Kontağımızı kapatalım. Evet gençler. Yuki Imola yüz yirmi beş. Bunun ellisi de gelse ellisi de e, sevilir tutulur diye düşünüyorum. Ama yüz yirmi beş olsun ya. Biraz şey, biraz güçlü olsun. Atak gitsin yani. Gençler, Tezak motordaydım bugün. Bakayım şeyin, e, Mojito'nun yüz yirmi beşi çalışır bir tane bulursam şimdi onu da çekerim de. Bu videoda bu kadar olsun. Şöyle kısaca Imola yüz yirmi beşi size bir tanıtayım dedim. Yuki'nin yeni yüzü bunlar. Evet gençler, bir sonraki videoda görüşmek üzere.